Biz de böyle alayım.
Hafta sonu haberinde kaç, saat kaçta yayınlanıyor?
Devrilse dahi
Hemen orada.
Kolay gelsin.
Önem, takmış olduğun gözlük alkol gözlüğü. Alkol gözlüğünün önemi seni iki yüz elli promil civarında alkollü olarak finanse ediyor. Bu gözlüğü taktıktan sonra kendini iki yüz elli promil alkollü olarak düşüneceksin. Önümüzde top var. Fizik fonksiyonları nasıl? Ona göre kendini değerlendireceksin. Trafikteki durumunu da buna göre tabii değerlendirmiş oluyorum. Topla karşı kaleye gol atmaya çabalayacaksın.
Evet, burada jandarma teşkilatının aslında çok önemli e, dikkatleri e, çekecek bir e, programı var. E, biraz sonra biz de takacağız. Gözlükleri taktığımız zaman üç yüz promil alkollü olan bir vatandaşın durumuna biz de şahitlik etmiş olacağız. E, hemen e, yanı başımızda e, ise kaza anında neler yapılıyor, onunla ilgili bir simülasyon gösterisi var. E, onunla birlikte şimdi e, yapacağımız e, çalışmada alkollü, üç yüz promil alkollü araç kullananların ne gibi sıkıntılar çektiğini hep beraber göreceğiz.
Olarak kendini değerlendiriyorsun. iki yüz elli promil alkolün vermiş olduğu etkiyle topa vurmaya çabalıyorsun. Çoğu kişi iki top görüyor. Hangisine vuracağını bilemiyor.
Kesinlikle bu durumda bu durumda alkollü olarak araç kullanmamamız gerektiği ortaya çıkıyor.
Evet. Teşekkür ederim.
O gözlüğü taktıktan sonra topu hiç göremedim. Etrafımı hiç göremedim. Etrafımda döndüğümde sallanıyor hissi yarattı bende. Topa vurma dahi, vurmada dahi zorluk çektim. Ee, kesinlikle alkollü olarak araç, araç kullanmamamız gerektiği burada ortaya çıkıyor. Ee, herkes bu konuda duyarlı olmalı, anlamlı olmalı. Teşekkür ediyorum.
Ne var ne yok? Tamam, ne güzel.
Böyle mi sallandıracak? Gel, gel. Görmedi ki, kurban oldu. Gel, gel. Allah bunu güzel e, uyguluyorlar. Gerçekten yani e, bu alkollü arkadaşlar yani tasvip etmiyorum yani. Hiç tasvip etmiyorum. Allah razı olsun bu e, polis arkadaşlarımızdan da jandarmadan da. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Gerçekten yani alkollü kullanmasınlar vatandaşlarımız. Gerçekten yani. Kendilerini seviyorlarsa, vatandaş seviyorlarsa kendileri riske atmayacak.
Bilmiyorum. Şu anda kaleyi gördüm ama topu
Gözlük, gözlük altından topa bir daha bakabilir misiniz hocam?
yok, top yok ortada.
Şu gözlüğünüzü hafiften çıkartın, kaldırın. Gördünüz mü topu?
Evet, topu gördüm.
Kaleyi gördük.
Evet.
Şimdi tekrar bir ekseniniz etrafında dönerekten
Döndük.
topu görebiliyor musunuz hocam? Topu görüp de bir kalemize gol atmaya çabalayın.
Gör. Herhalde şöyle.
Evet. Çok güzel. Yine de yine de topa <laughs> vurabildiniz.
Evet. En azından vurduk.
Teşekkür ediyorum.
Evet, tabii. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, bu aracımız saat otuz beş kilometre hızla giden bir aracın trafik kazası geçirdiğimiz esnada emniyet kemerinin bize önemini gösteriyor. Bir simülasyon aracı bu araç. Bize emniyet kemerinin hayatımızı e, tekrardan hani hayatımızı e, sevdiklerimize tekrardan bağlanmak için e, kullandığımız bir araç. Bu araçta emniyet kemerinin önemini gösteriyoruz vatandaşlarımıza.
Yine abi. Evet.
Binelim aracımıza. Emniyet kemerimizi bağlayalım.
Evet.
Allah korusun ya. Hacı var ya, emniyet kemeri buradan belli oluyor işte. Evet. Evet. Evet, gerçekten zor. Abi gerçekten zor ya. Gerçekten.
Emniyet kemerinin önemini bu şekilde anlıyoruz.
Vallahi. Yoksa var ya komple gidermişiz ha. Abi teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Şu anda emniyet kemerinin ne kadar bir faydalı bir araç olduğunu araçların içinde onu yani güvende en azından taklada atsan e, can güvenliğinin en az yüzde yetmişini koruduğunu.
Vallahi ilk önce dönünce korktum, korkmadım desem yalanım. Ayaklarımı sağa sola çırpındım, durdum, sağa vurdum, sola vurdum ama daha sonra ikinciye dönünce e, kendimi güvende hissettim. Emniyet kemerinin ne kadar önemli olduğunu, yani eskiden bire yüz biliyordum, şimdi bire milyon değerli olduğunu bildim, hissettim ki çok iyi. Emniyet kemeri kullanıyorum gerçi, kullanmadım desem yalanım da bu kadar önemli olduğunu, bu kadar e, şey olduğunu bilmiyordum. Daha yeni öğrendim, deneyerek öğrendim ki artık tavsiye ederim. Zaten öğretmenim, ederim, etmem de gerekir, bırakmam yani. İlk, kork, ilk önce korktum, şey yaptım, sağa sola çırpındıysam tamam. Sonra da güvende hissettim.
Kemerin önemini iyi göstermişler. Yani gerçekten çok büyük bir şey yani. Çok sevdim. Yani eğer kemer olmasa o anda yani bittiğin an.
Vallahi heyecanlandık önce ama çok güzel bir önlem. Emniyet kemerinin yani koruyucu olduğunu burada hissetmiş olduk. Ben de kendim mesela şoförüm, kargoda şoförlük yaptım, yani böyle çok güzel bir önlem olmuş oluyor. Önce pek o kadar şey yapmıyordum ama şimdi kullanmayı tercih ediyorum.
Daha önce hiç kaza geçirdiniz mi?
Yok, geçirmedim daha önce.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İlgililere de çok teşekkür ederiz.
Tabii kolay gelsin.
Çok sağ ol.
Yani kemerin
Tamam, hemen orada.
Devrilse dahi koruyucu.